Hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasılsınız? Allah iyilikler versin. Sağ olun, biz de iyiyiz. Seçim ziyaretleri yapıyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Nasılsınız?
Merhaba, hayırlı işler.
Evet, hayırlı işler diliyoruz. Siz mi işletiyorsunuz burayı?
Birlikte bir arkadaşımla işte.
İyi yapıyorsunuz. Allah kolaylık versin. Versin. Maşallah dört mağazaya girdik. Dördünde de hanımefendiler var. Erkek görmedik henüz. <laughs> Yok, çok teşekkür ederim.
Evet.
Hayırlı işler diliyoruz. Çok sağ olun. Allah iyilik versin. Hamdolsun, ben de iyiyim. Yaramazlık yok. Selamünaleyküm. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Vallahi.
Seçim ziyaretlerimizi yapıyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çay ikram edelim.
Sağ olasın. Çay için teşekkür. İkramları otuz Mart'ta bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Tekrar tekrar gel.
Gelsin. Devam yok. Allah şükür artık. Hamdolsun. Allah'a emanet olun. Hadi hayırlı işler. Allah kolaylık versin.
Allah çalışana veriyorsa sen de çalış.
Hı hı. Verir mi diyorsun?
Eğer ki AK Parti döneminden bu döneme on yıldır siz olsaydınız burada bu iki
Çorum sevdalısı, Çorum'un mimarı.
Alçak.
kat olurdu.
Kameralara niye? Nasılsın, iyi misin?
Şükürler olsun, sizi sormalı.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ne iş yapıyoruz burada?
Şu anda perdemiz var.
Perde var.
Dekor, e, duvar kağıdı.
Heh. Duvar kağıdı var.
İyi var gibi söylüyorum.
İyi yapıyor. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. İyi hamdolsun. Hayırlı işler diliyoruz.
Siz de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun abi, ben de iyiyim.
Allah'a dua ediyoruz.
Allah kolaylık versin. Dua dedim inşallah abi.
Allah razı olsun. Vallahi biz hanım hanım hep çalışıyoruz inşallah.
Çalışıyor. <laughs> Maşallah.
Maşallah.
Allah razı olsun. Peki Allah'a emanet olun abi.
İnşallah. Allah
Görsün. Allah iyilikler versin. Kimin burası? Mülkiyeti kimin? Hatırlıyorum ben buranın şeye geldiğimde.
Ceviz getireceğim iyice.
Ne yapıyorsun abi, nasıl?
Çalışacaksın inşallah.
Çalışacağım.
Allah izin verirse.
Amin. Allah razı olsun.
Nerede ev? Bağcılar'da. Peki güle güle kullanın inşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Abi.
Abi çalışıyor çalışıyor. Bir emekli olamadık ya. <laughs> Ben on sekiz abi ya.
Senin yaşın kaç? on yedi on sekiz oldu mu? Tamam, iki sene kalmış emekliye.
İnşallah abi ya, inşallah.
İki sene sonra askere gönderir, emekli yapalım burada.
İnşallah abi, inşallah.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Arkada mı yapıyorsunuz bunları?
Ya abi aşağı aşağı yapıyoruz abi.
Peki aşağıda. Allah kolaylık versin. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Kolaylık versin.
Hoş geldiniz.
Merhaba abla. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Allah iyilik versin. Ya bizim ağız alışkanlığı, ondan abla diyoruz öyle.
İyi geldiniz.
<laughs> Merhabalar, nasılsınız? Allah iyilik versin.
Bir foto çekebilir miyiz sizinle?
Çekinelim hadi buyurun. Bak bak bak, kameralara poz veriyor. Vay anam vay anam, babası bak bak. Hiç gözünü kırpmadı daha. <laughs> Nasılsınız?
Başkanım.
İyiyiz. Buyurun.
Allah iyilikler versin. Kumaş mı satıyorsunuz?
Cumartesi. Hem imalat hem kumaş.
Hamdolsun, ben de iyiyim.
Buyurun, atölyemiz var.
Hadi bakalım. Gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz.
Ne dikiyorsunuz burada?
Firma logoları.
Patron siz misiniz?
Benim efendim.
Sensin patron. Şimdi dışarıdan bakınca normal bir mağaza gibi içeriye girdik. Biraz büyüdü, sonra girdik atölyeye döndü. İçeri girdikçe girdikçe.
Ben akşam eve gidiyorum, işte Buhara Bulvarı. Şimdi aşağı gidiyoruz, o benzinlikler oldu, Ankara tarafı. Köye gidiyoruz, Cemil Bey Bulvarı. Şimdi sadece o bulvarlar yeter.
Elhamdülillah on iki on üç tane oldu öyle de.
Başka, yani başka şey sadece.
Gene de işte hani hatır gönül. Dolaşalım gene.
Tamam, tamam başkanım.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Allah kolaylık versin.
Allah kolaylık versin.
Satması. Niye öyle çıkıyor?
Nasıl pazar?
Allah'a çok şükür iyi.
Halinizden memnunsunuz.
Biz memnunuz.
Elhamdülillah.
Memnun olmayanlar düşünsün.
Yani olana şükredince Allah daha çok verir.
Doğru.
Eskiler öyle derler. Değil mi? Sizler de iyisiniz abi.
Çok şükür iyiyiz hamdolsun.
Allah daha iyiyiz. Allah sağlık sıhhat versin. Bize geziyoruz.
Allah sizlere de sağlık, sıhhat versin.
Destek dua bekliyoruz inşallah.
Başarılar diliyoruz.
<laughs> Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Allah'a emanet olun.
Allah başarılar versin canım.
Çok teşekkür ediyorum. Hadi hoşça kalın.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın, hayırlı işler diliyoruz. Merhaba canım. Merhaba. Ablacığım merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin, sağ olasın ben de.
Bir şey ikram edelim, buyurun.
Sağ olasın. İki, iki tıngırdatsın kim çalıyorsa.
Çayımız kahvemiz hazır.
Hı? Ne var ne yok?
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi Twitter'a.
Korktuğumuzun yanına gelmiyor. Yanındayız. Her türlü. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan. Hele bu dönemde çocuklarımızın elini tutup da götüreceğiz oy kullanmaya. Öyle yok. Başarmak için vazgeçmemeyi öğreneceğiz. Ben ve arkadaşlarım hepimiz yanındayız.
Bu otuz Mart'ın habercisi gibi bir gazete değil mi şimdi?
Allah'ın izniyle.
Olacağı da oldu.
Evet.
Hatırlıyorum diyorum, onu söylüyorum.
Mustafa Başkan mikrofon aldık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Tamam, hayırlı işler.
Zaten bizler kazandırdık sizi.
Allah bin kere razı olsun abi.
İnşallah. Bir daha, bir daha.
Adının var olsun. Ömrün uzun olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Gönlümüz de sizinle, oylarımız da sizinle.
Allah razı olsun. İyi misiniz?
Sağ ol, iyiyiz Allah'a şükürler olsun.
Allah iyilikler versin. Allah sağlık sıhhat versin.
Hadi sağ ol.
Hayırlı işler diliyoruz. İyisiniz inşallah.
Sağ ol. İyi yani.
Allah iyilikler versin abi. Elhamdülillah biz de iyiyiz. Sağlığınıza duacıyız.
Selam başkanım, hoş geldiniz.
Ne yok ha?
Şuraya gitsin başkanım.
Senin bura.
Evet, eyvallah. Ben de öyle geliyorum.
He? Nasılsınız?
Teşekkürler.
Allah iyilik versin. Hanımefendi biz girince çıkmadı değil mi?
Yok yok. Bir şey sordu, elinde yok.
Bazen. Heh, tamam. Peki hayırlı işler diliyoruz. Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Merhaba. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım.
Merhaba.
Sizler de iyisiniz.
İyi hamdolsun, ben de iyiyim. Yaramazlık yok. Hayırlı işler diliyoruz. Saçlar niye erken beyazlattın böyle?
Evet.
Yaş kaç oldu?
Yaş otuz dört başkanım.
Razı olsun.
Hüseyin abi.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun abi?
Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Muhaliflerle konuşuyoruz.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Şöyle selam verip geçeceğiz abi. Hayırlı işler diliyorum. Berat. Adın da pek bir güzelmiş Berat ya. Biraz göbek de var Berat. Çok mu simit yiyorsun burada? He? <laughs> Hayırlı işler.
Başkanım hoş geldin. Sağ olasın.
Allah kolaylık versin. Elhamdülillah, sen de iyisin.
Çok şükür Allah.
Çiçek gibi mağaza ya maşallah.
Allah sana razı olsun.
Şoförün şey mi?
Evet, şoförün bayiliği var.
Bayiliği. Başka da mal var mı? Var herhalde.
Var, Marul var.
Gülsan'ı gördüm orada. İyi misiniz? Allah iyilik versin. Garson var, otur lütfen. Merhabalar.
Merhaba başkanım.
Vay abi, ne var ne yok? Sağ olasın.
Başkanım siz daha iyi bilmeniz lazım.
Vallahi saygı. Ben kaçta kalacak? Aman bulaş. Eşi dostu arkadaşı aman bulaşma diyor. Aman bulaşma. Abi selamünaleyküm.
Geldiniz.
Ne yapıyorsunuz burada?
Oturuyoruz İhtiyarlar yazıhanesi bura başkanım.
He? Selamünaleyküm. Vallahi iyi yapıyorsunuz abi.
Nasıl yapalım başkanım buradan?
Ha, saatler olsun diyen meşgul etmeyelim. Saatler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba canım. Sen çırak mısın?
İşler arkadaşlar buraya gelin herkes.
Merhaba canım.
Başkanım fotoğraf çekebilir miyiz?
Olur o zaman ben şunu çıkarayım hadi. Selamünaleyküm. Aha da geldik bak.
Aleykümselam, hoş geldin. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Sesi de yazmasam gelmeyecektim ya. Vallahi.
Buyurun çay alayım.
Ondan haberim yok benim. Ya ne zaman
Tamam o düzelsin ha.
Neyse.
Ona. Tamam ona ha.
Buradan, buradan nasıl çekiyorsun sen peki?
Ha öyle ha.
İki ucundan mı?
Ha.
E, tek ucundan tutunca öyle oluyor. Tamam mı?
Ver bana onu düzelteyim.
Tamam gülüm.
Tamam. Bunu ver bana.
Ha? Neyse ne yapıyorlarsa yapsınlar artık. <laughs> Mağazayı siz mi işletiyorsunuz? Allah kolaylık versin. Hayırlı işler diliyoruz vallahi. Allah
Başkanım burada AK Parti olarak bir tek böyle bak. Dükkanın rengi bile sizin parti uyuyor yani, görüyor musun? Forma da öyle bak.
Para mı?
Bak görüyorsun ha.
<laughs>
Adında reis olduğuna göre başka şey yok.
İş bitti.
Bitti.
Allah kolaylık versin. Hayırlı günler.